Herkese rezil olduk anne. Bir de o kadar meraklıdır herkesin içinde kavga etmemeye. Ne oldu bu çocuğa anlamıyorum. Delirdi galiba. Vallahi öyle kızgınım ki ne yapacağımı bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Yüzüne bakmayacaksın tabii. Böyle olur mu? Kız canını dişine takmış çalışıyor. Destek olacağına köstek oluyor. Neymiş efendim, şirket cep telefonu hediye etmiş. İnsan sevinir, mutlu olur ya.
Anne ne mutlu olması. Ona kalsa ben bugün işten ayrılıyordum. Çok sıkıldım artık, çok sıkıldım. Bu nedir ya? Allah'tan Ömer Bey'le Filiz Hanım çok anlayışlı davrandılar. Bir yumruk attı ki adama anne, görecektin.
Ay yok, böyle olmaz. Biraz tavır koyacaksın, burnu sürtülsün. Yoksa evde yerleri silerken bulursun kendini, işmiş de rüyanda görürsün artık.
Ne yapacak peki? Çalışmaya devam mı edecek, öyle mi?
Niye etmesin ayol?
Aa, edeceğim tabii.
Peki Yılmaz abi ne olacak?
Vallahi bilmiyorum Nalan, biraz da o düşünsün artık. Ben çalışmak istiyorum, o kadar. Zaten çalışmazsam ne yapacağız? Sürüneceğiz. Ayrıca elimden yüzümü de çekip aldı. Herkesin içinde. Bu ne demek? Ha? Ne demek? Ayrıldı benden demek. Bir daha o yüzüğü parmağına takan ne olsun? Yeter artık.
Ne yani? O büyük aşk bitti mi? Bu kadar mı?
Nalancığım, canım. Bak, Yılmaz'ın bazı tarafları var. Onlar değişmezse bu iş yürümez. Yürümez. Yoksa aşk öyle kolay kolay bitmez, merak etme.
Yeter konuştuğunuz. Bak saat kaç oldu. Hadi. Hadi.
Yeni bir haber var mı?
Yok.
Cemil nerede?
Uyuyor. Uyandıramadım. Ha annem her ihtimale karşı gümrüğü de aramış, bekçi kimse yok demiş.
Ben de gelirken meyhaneye de baktım, kahveye de. Oralarda da yok. Nereye gider bu adam ya? Nasıl aklımıza gelmedi ya? Gel.
Peki o ne dedi bütün bu olanlara?
Vallahi adam anlayışlı çıktı. Hatta güldü geçti. Ama asıl ortaklar burada olsaydı ne olurdu bilmem. İş yerinin böyle laçka olmasına nasıl izin veriyorsunuz anlamıyorum. Kız işten çıkarıldı değil mi? Kontrol ettiniz mi?
Ömer kontrol etti baba.
Hı hı. Abi nöbetçi eczane ta öbür mahalledeymiş ya. Of.
Eyvallah.
Paralamışlar vallahi, elleri kırılsın inşallah.
Yılmaz. Ne oldu? Anlatsana oğlum, deli etme adamı ya.
Ya boş ver, yarın konuşuruz. Şimdi havamda değilim hem.
Tamam, sonra anlatırsın. Hadi artık eve gidelim ama. Abi annem seni çok merak etti. Vallahi cama yapışmış bekliyordur şimdi.
Olmaz Fahriye. Onu bilmiyor musun? Beni böyle görünce delirir. Zaten bu yüzden buraya geldim.
O zaman bize gidelim.
Dur.
Anneme de aniden işi çıkmış, mesaiye kalmış deriz ha?
Ha bize de gelebilirsin.
Burada kalmak istiyorum çocuklar. Ne olur ısrar etmeyin. Hadi gidin artık. Beni merak etmeyin. Hadi Salih, Fahriye'yi eve bırak.
Yok, dünyada yalnız bırakmam seni burada. Sen gitmiyorsan ben de gitmiyorum.
Tamam o zaman anneme haber ver.
Gel.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.